Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Minecraft çekiyorum. Ama bu sefer Minecraft'ta bina yapacağım. Yani bildiğimiz o bina. İçini düzenlemeyeceğim de bildiğimiz o binayı yapacağım. Kaç kat olmasını, şusunu, busunu belirleyeceğim. Neyse biz başlayalım. Öncelikle şu kadar yeter. Düz bir şeye geldim. Gelelim hocam. Gel az da az da az da uzun, tamam. Şimdi yanlış oldu. En uzunluğunu yapıyoruz. Yapalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biz devam edelim. Yav. Yav yav yav. Neyse. Bu binalarımızı bilenler bilir, bilmeyen bilmez. Bilenler bilenler öğretsin. Beyaz olur genelde binalar arkadaşlar. Onun için beyaz yapıyorum. Yukarılık bloğu bir, iki, üç, dört, bir dakika, üç, dört, beş, altı, yedi, dur altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bu neyse, hesaplamıyorum. Bu kadar yeter bir binaya. Yok, az daha uzun olsun. Bizimki de gökdelen değil arkadaşlar bina. Çünkü bu bina böyle şeymiş gibi göründü ya. Kaleymiş gibi göründü bana. Onun için ben binamı biraz daha uzun yapacağım. Tamam. Şunları da koyduk mu oldu. Bitti bu iş. Bakalım. Tamam arkadaşlar, oldu. Şimdi bunları devam ediyorum. Eğlenceli yani. Hop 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 hop. İkili ikili yapacağım arkadaşlar. İkili ikili ikili. Şuraya bir tane unuttuk, bir tane koymayı. Ama neyse, devam edelim biz yine de. Devam etmek güzeldir. Beyaz beton kullandım bunun için. Ben zevkimden dolayı siyah cam kullanacağım. Siz istediğiniz renkte cam kullanabilirsiniz. O size bağlı bir şey. Ben burada binamı istediğim şekilde yapıyorum. Daha katlarını falan belirleyeceğim. Ona göre cam koyacağım için şimdilik böyle yaptım. Ve puf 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 puf. Dı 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 dı.
Neyse biz devam edelim de her yere ineklerle atlar bastı. İnek ve at salgını. <laughs> Neyse arkadaşlar biz devam edelim. İneklerden atlardan bize ne? Değil mi yani? Biz binamıza bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hop hop kap kap. Neyse. Şarkı söylemeyeceğim. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben devam ediyorum şu an. Müthiş gidiyorum. Evet. Hemen şöyle yapalım. Bir yağmur yağdı mı bir daha hiç durmuyor ha Minecraft'ta. Öyle bir huyu var yağmurun. Onun için yağmur yağmasını hiç istemiyorum. Yağmur yağmasın. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Bu da ne uzun bir binaymış ya. İki saattir uğraşmıyorum ama uzun olduğu belli binanın. Hop. Kardeş çıkar mısın? Üzerine çık diyor bir de ya. Bir de üzerine çık diyor. Bir de. Bak oğlum sinirimi çıkarma. Sana zaten betonla vuruyorum. Git git. Aferin. Sen hep öyle ol, tamam mı? Olmuş muyuz? Ha, tamam buradayız. Az kaldı arkadaşlar. Bu üç bloğun da bitmesine. Ve bitti bu üç blokta. Binam biraz fazla büyük olacak galiba da neyse. Hop hop. dört blok bu sefer. Bir tık arttırıyorum. Her bir yeri, her bir tur bitince bir tık daha arttırıyorum. Mesela dokuz blok bitti, artık on bloğu bir koyarım. Öyle yani anlayacağınız. Ama iyi yani. Minecraft'ı seviyor musun? Yazanlar olursa tabii ki de seviyorum. Neyse. Ben devam ediyorum. Hop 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 hop. Neyse. Şarkı söylemeyeceğim dediğim gibi. Bu videomda adam akıllı binamı yapacağım. Devam ediyorum. Evet, çok iyi gidiyorum şu an. Hop. Boyumuz yetmedi. Minecraft güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim.
Minecraft güzel bir oyun. Hop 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 hop. Ya şu sözü de bir tutamadım ama ne yapayım ya. Evet arkadaşlar, siyah koyunumuz geldi. Beslesek mi, dövsek mi? Neyse. beş. Tamamdır. beş bloğumuzu da koyuyoruz. Koyunlar bir gidin ya. En sonunda koyun ilaçlı yapacağım ha. Neyse ben devam edeceğim. Gerçekten gece de devam edeceğimi mi sandınız? Rastgele bir tane yatak alacağım ve yatacağım. Tabii ki. İki saat bir de geceyi mi beklemeliyim ya? Gece gece. Sadece geceleri uyuyabilirsiniz diyor. Tamam bak gördün mü al. Gece. Ha, bu sefer sözümü dinledim. Evet. Alkışlıyoruz. Ne diyebilirim ki? Muhteşem. Yanlışlıkla siyah cam aldım. Bina da kaç katlı olursa artık. Videoda yarım saat falan olur artık. kırk dakika mı elli dakika mı ne olur? Zaten burayı yapmak ayrı bir sıkıcılık da neyse. Gelelim gelelim jubalım bulalım. Hı? <laughs> Diyenler vardır kesin aranızda. Çünkü aynen öyle diyenler var. Bitmedi mi ya? Dır. En son yağmur konusunu konuştuk. Çünkü yağmur şey ya. Her zaman yağıyor. Her zaman yağar bu yağmur. Gece mi gündüz mü ben şimdi nasıl anlayacağım, ona göre çalışacağım. Neyse şimdi ya. Burayı bitirdik. Bir zillion. Dur bir dakika. Bir, iki, üç, dört. Olsun, devam edelim. Hoppala, devam ediyorum.
Ben öyle direkt şey yapmam. Neyse ben devam edeceğim dediğim gibi. Çok güzel koyuyorum. Hop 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 hop. Bu şarkı değil arkadaşlar. Öylesine hop hop dedim. Eğlendiriyor çünkü videodayken beni. Öyle. Neyse. Yağmur damlaları bir gidin. Gidin ya, gidin istemiyorum. Kovuyorum sizi işten. Kovdum gitti. Recep İvedik de birde mi ikide mi ne pizza yiyordu ya getirirken. Patron da kovuyordu, kavga ediyorlardı şeyde. <laughs> Çok komikti. Oraya da orada gül gül öldüm. Çok komikti o sahne valla. Ya ben ne yaptım, acıktım demişti Recep İvedik patron da. Senin yaptığın yeter, ben seni işten kovuyorum demişti. <laughs> Çok komikti ya. Çok çok. Neyse arkadaşlar, ben binamı yapmaya devam edeyim. Şu an konumuz komedi filmleri değil. Minecraft'ta bina yapmak. Devam edeyim ben de. Dediğim gibi. Hop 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 hop. Hop tara tara. Aa! Tamam, ben hemen yapalım hızlıca. Şöyle. Böyle. Böyle. Şöyle. Dıt dıt. Kapatayım ben şurayı. Neyse neyse. Aa, bir dakika. Bir şey fark ettim. Yavaş yavaş olmuyor mu? Bu Mojang, Mojang düşünmüş valla. Daha yeni Mojang'a kızdığım için özür diliyorum Mojang'dan. Çünkü böyle bir şey olması çok iyi. Böyle bir efekt olması çok iyi. Neyse ben devam ediyorum dediğim gibi. Evet, surlarımız çekiliyor. Ya. Aman neyse. Hop hop. Keşke kısa yapsaymışım ya. Neyse arkadaşlar, ben biraz sessiz olacağım. Başlıyorum sessiz olmaya. Tabi efendim, tabi bir koyun daha yersin. Kurbana keseriz. Ya koyun gider misin?
Minecraft arkadaşlar bilmeyenlere iki bin dokuz yılında çıkmış. Aslında iki bin dokuz, iki bin dokuz yılında çıkmış, iki bin on bir yılında oynamaya gelmiş. Oynamaya Google Play'e gelmiş. Yani öyle anlayacağım. Minecraft'ta güzel bir oyun dediğim gibi. İsteyen satın alabilir Minecraft'ı. Ama şey hile modunda yükleme de var da ben hileyle şey olmuyorum ya. Hile güzel değil. Hile yok arkadaşlar, hile güzel bir şey değil. Hile yapmayalım biz. Hop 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 hop. Arkadaşlar bence en Minecraft'ta en sinir bozan şeyini söyleyeyim mi? Nether portalı yapıyorsunuz diyelim Minecraft'ta. Nether portalı yaptıktan sonra şey birden yanlış bloğu koyuyorsunuz. Obsidian'i elinizde de koyacak bir şey yok. Ben ne yaptım diye sinirden küplere biniyorsunuz. Öyle bir şey olur oluyor ki. Ben geri sinirleniyorum biraz. Sonra da şey yaratıcı moda geçiyorum. Kırıyorum. Portalı yapıyorum. Öyle Nether'a gidiyorum. Yani Nether'da gezinmek biraz zor. İskeletler, ghostlar, ondan sonra piglinler, ondan sonra endermenler, yani son adamlar. Hepsi orada. Sana da dadanıyorlar. Diyorlar ki kardeş burası bizim evimiz. Sen git kendi dünyana diye iskeletler direkt ok atmaya başlıyor. Ben bir kere zaten öyle bir olaya tanık olduğum için öyle anlayacağınız. Neyse ben devam ediyorum. Hop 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 hop. Koydum koydum koydum. Çok sabır gerektiren bir iş arkadaşlar. Fazla da yukarı çıkmayalım ya. Hemen koyalım. Şu yağmur ağacı koydum. Sen orada kal tavuk efendi. Arkadaşlar. Tavukcuğumuz da orada. Siz nereden geldiniz? Allah aşkına. Seni öldürünce içinden dört tane daha çıkmasın. Yoksa sinir olurum. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben devam edeyim.
Ya bunların da içinden hep dört öldürünce dört tane slime daha çıkıyor. Bir de onlarla öldürmeye çalışıyorsun ya. Çok sıkıcı oluyor iş. Hep sıkıntıdasın bildiğin. Arkadaşlar bildiğiniz hep sıkıntı. Hile kullansaydım onun özel bir komutu var. Onu yazardım. Tabii o yapı kapışması videolarında trollemek için bir onlarda kullanırım. Hileyi başka yerde kullanmam. Neyse bir dakika devam ediyorum. Koyalım koyalım. Devam ediyoruz. Hop hop. Geldik. Aşırı büyük yaptım galiba. Bir hata yaptım galiba. Devam ediyorum ben. Hop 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 hop. Hop. Devam edelim. Şuraya kadar geldik. Hala bitmedi ya. Kim bilir bu video kaç dakika olacak. Kim bilir. Ki de neyse. Hadi bakalım. Salak zombiler. Ay iskelet. Ne vuruyorsun lan? Ne geçiyor? Şimdi yanın siz orada. Güzel bir şekilde. Ben de binama devam edeyim, tamam mı? Salakları atlattık. Neyse devam edelim. Biz iyi gidiyorum valla. Ya abi bu bina yapmak da ne kadar uzun sürüyormuş. Tavuk bir sen bir kere girmeyecektin kardeş. Girmeseniz hadi bir şey demeyeceğim de hep giriyorsunuz yani. Neyse ben devam ediyorum binacığıma.
Az kaldı zaten. Video bayağı bir uzun. Hop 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 hop. Al son kat, son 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 son. Yes. Şükür. Ama önce şu tavuğu öldürmeliyim. Tavuk. Gel. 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 Gel gel. Hop, şuraya camlarını ayarlayacağım şimdi. Minecraft'ta bina yapmak da ne kadar zormuş. Buraya da cam koyacağım. İnce siyah cam. Bir ton iş. Neyse. Devam ediyorum ben. Koyun sığamaz değil mi? Neyse ben devam ediyorum. Domuz koşa koşa. Ben devam edeyim. Hop, devam ediyorum. İyi. Şuraya da camları koyayım. Buraya da, buraya da. Her yere koyuyorum şu an. Devam ediyorum. Şuraya da koydum. Hop, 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 hop. Tamam, buradaki bütün her tarafa koydum. Bir dakika. Bir, iki, üç. Tamam, bu kadar şeylik yeter. Uzunluk yeter. İki katlı olmasın. Her bina her bina olsun. Kafam karıştı şimdi. Karışmadı ya, şaka yaptım. Devam ediyorum. Devam ediyorum şu an. Harika gidiyorum. Hop hop. Koyayım.
Neyse arkadaşlar, ben bu videonun sonuna geleyim. Diğer videolarda devam ederim. Eğer bu videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.